Biz hiçbir zaman hiçbir yaralımızı, hiçbir efendim şehidimizi bırakmadık. Biz hiçbir zaman, kaç kişi gittik o operasyona? on dokuz kişi gittik. on dokuz kişiyle gelmekle mükellefiz. Yani orada bırakmayız. Özellikle bölücü terör örgütü parçalar. Bayağı adamlarını parçalar. Yani inanamazsınız. Yani böyle kasap artığı gibi parçaladıklarını görürsünüz. Ama biz Türk askeri olarak beş şehit verdiysek beş şehidimizi alıp geliriz. Girilen yer bir kovuk değildir. Girilen yer tamamıyla bir mağaradır. Mağaranın içerisinde ne var dedik? Dehlizler var. Birçok insanın böyle sürünerek gittiği dehlizler var. Bir de neler var? Büyük galeriler var, küçük galeriler var. Birbirlerine açılıyor. Altlı üstü geri galeriler bir anda kaybolur. Yani on dokuz kişilik tim kaybolur. Metan gazı konusunda da biraz benim şüphelerim var. Bu daha çok radon, radon gazı, karbondioksit zehirlenmesi, karbon monoksit zehirlenmesi olarak biraz sonra açtığınız zaman ifade edeceğim. Metan gazı daha çok yanıcı bir maddedir. Renksizdir, kokusuzdur ve patlama özelliği vardır metan gazının.
Metan gazı doğrudan zehirler ya da öldürür mü?
Hayır, yani bunu çok açık söyleyeyim. Metan gazı doğrudan öldürmez. Onun en önemli özelliklerinden bir tanesi yanıcı bir gaz olmasıdır. Yani boğucu bir gazdan ziyade yanıcı bir gaz. Ben onun için diyorum yani karbondioksit ve karbonmonoksit zehirlenmesi ya da radon gazı. Bugün hiç ortaya konulmamış olguyu söylemek istiyorum. Yani ben bunun metan gazı zehirlenmesinden ziyade radon gazı zehirlenmesi olduğunu ifade etmeye çalışıyorum.